<laughs> Bir dakika, bir dakika. <laughs> Ay İncila. <laughs> Kuzenim mi benim? <laughs> Anne, anne sen nasıl bir çaresizlik içindesin ya? <laughs> Ya bak gülmekten konuşamıyorum gerçekten.
Tamam, gülmem bitince konuşuruz.
Ya bitmez ki, bitmez ki. Ben bunu hatırlayıp hatırlayıp gülerim bundan sonra. E sen ne sanıyorsun? Ben de diyeceğim ki İncila kuzenim miymiş? Hadi gönder anne. Ben de salağım ya. Lütfen birazcık daha yaratıcı olur musun? Ne olur.
Doğru söylüyorum Naz.
<laughs> Surata bak ya. <laughs> Nasıl ciddi, nasıl çalışmış yani belli. <laughs> Anne bir şey değil mi? Sen var ya çok saçmaladın ama bu top noktan. Tebrik ederim seni.
Kızım, uydurmuyorum.
Ay anne yürü git işine ya. Of.
Ne yapıyorsun?
İncila'yı arayacağım. Diyeceğim ki kızım sen benim kuzenimmişsin ya. Bu kadar zaman niye haber vermedin sen bana? <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Hayır. Ver şu telefonu.
<laughs> Ver, ne yapıyorsun?
Hayır. Naz bırak telefonu.
Bırak telefonu, bırak.
Ha.
İmdat! İmdat!
Sil camlar görmez seni.
Kaçırıyorlar beni, imdat!
Ya boşuna çırpınıyorsun camlar sil.
Bırak! Bırak! Bırak imdat!
Ya sakin ol. Ya şunu al aç kapat.
İmdat!
Ya sus.
İmdat!
Sus.
Durdurun!
Bela bela.
İmdat! Anne, verir misin şu telefonumu?
Vermeyeceğim. İncila'yı arayamazsın. Sana söylemez olaydım aptal kafam.
Anne gerçekten ne düşündün ya? Bu nasıl bir şuursuzluk?
Şuursuzluk diyor ya. Nazcığım, ben uydura uydura böyle bir hikayemi anlatırım gerçekten sana. Ha? Böyle bir hikayeyle ben İncila'dan kurtulabiliyor muyum gerçekten?
Sen ciddisin.
Nihayet bastı kafan. Ciddiyim.
Nasıl yani? <laughs> İncila benim kuzenim mi şimdi? Ozan gibi falan yani İncil. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Böyle bir şey nasıl olabilir anne sen ne... Ne diyorsun anne? Ne diyorsun ya? Böyle bir şey nasıl olabilir? Ne diyorsun sen ya? Anne, anne, anne ben çıldıracağım. Böyle bir şey olamaz ya. Ya senin zaten dayın dışında kardeşin yok ki. Kimin çocuğu bu İncila?
Naz, bağırma diyorum sana, kimse duymasın. Babamın babaannenle evlenmeden önce bir ilişkisi olmuş. Annesi de evlenmelerine izin vermemiş. Kadın Afife.
İncila'nın babaannesi mi? Dedemin İncila'nın babaannesinden oğlu mu varmış?
Evet.
Anne sen bunu nereden duydun?
Yok sana söylemem.
Niye?
Senin ne yapacağın belli olmaz. Ben güvenmiyorum sana.
Anne söyle, belki kandırdılar seni. Kesin kandırdılar seni. Kandırdılar evet, biliyorum ben, söyle hadi. Anne hadi söyle. Anne hadi söyle. Anne hadi söyle söyle. Anne söyle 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 sana ne söyle.
Durmayacaksın değil mi öğrenene kadar?
Hayır. Hayır.
Tabii. Ben malımı bilmiyor muyum? Başından söylemeyecektim. Ziya Bey'le Afife'yi konuşurken duydum.
Ziya dede bunu biliyor mu?
Evet.
Bu kız ne istiyorsa olacak. Anlaşıldı mı? Reçel istiyorsan gider mutfaktan kendin alırsın. O senin hizmetçin değil, tamam mı?
İşi bu dede.
Kızım otur bakayım yerine sen. Otur. İstersen gelip bizim şirkette de çalışabilirsin ya.
Niye şirkette çalışsın değil mi?
Kızın hiçbir suçu yok ki bütün bu olanlardan. Yani sırf bunların yüzünden kendisini kötü hissediyor kızcağız.
Tamam artık bırakın ya. Bırakın ya. Ne işiniz olur benimle? Ben siz beni nereden tanıyorsunuz?
Ya bir sus artık, kafamızı şişirdin ya. Şöyle geç dur orada.
Kimim biliyor? Ben Kont Ziya'nın çalışanıyım. Siz onun gücünü bilmiyorsunuz.
Ya sus. Bekle sadece, bekle.
Ne bekliyorum ya? Ne oluyor?
Ben her şeyi iyice öğrenmeden sana söylemeyi düşünmüyordum kızım. Ama öyle zamanlar oluyor ki ben seni durduramıyorum.
Dedeciğim. Günaydın dedeciğim.
Prensesim, prensesim.
Dedem. Ah dede. Dede gel selfie çekelim de takipçilerim bekliyor seninle fotoğrafını.
Ha.
Evet. Naz. Naz çıksana şuradan. Ya eğil ya çık, çekil. Çekil. Çık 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 çık. Çık. Bakıyor öyle ya. Heh. Okey. Tamam Naz, dolanabilirsin.
Aa ne güzel çıkmışız.
Evet, bunu koyacağım.
Ben niye giremiyorum acaba?
Çünkü senin fotoğrafını da istemiyorum.
Dede. Şuna bir şey söyler misin? Senden dolayı iyice tepeme çıktı bu.
E sen de zamanında onun tepesine çıktın. İncila sana ne yapmak isterse özgür. Benden ona tam destek. Biraz da o saltanat sürsün.
Sağ ol dede.
Uy.
Teşekkür ederim.
Kuzum.
Teşekkür ederim.
Canım bir tane.
Ah, iyi ki varsın. İyi ki benim dedemsin. Canım dedem. Benim dedem.
Anne, bu kız benim kuzenimse sence Düzce'ye göndermekle mesele kapanır mı?
Hala kalsın diyorsun yani.
Evet kalsın diyorum. Bilip bilmediğini anlamam gerekiyor anne. Ben bununla nasıl yaşayacağım ya? Ben bununla nasıl yaşayacağım?
Nasıl anlayacaksın?
Eğer biliyorsa onu geberteceğim. Bilmiyorsa da asla öğrenmemeli. Ziya dede eğer bunu biliyorsa, onu koruyorsa sence kızı Düzce'de bırakır mı ha? Ya İncila kuzenin diyorsun ya. Ben bunu kaldıramam, hayır. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Ziya dedeye bak sen. Bize o kadar ahkam kessin, kendi neler yapsın.
Bana bak, sakın imalı laflarda falan bulunma adama, Ziya'yı da üstümüze sıçratma.
Anne, o adam bize bu saatten sonra ne yapabilir? Dedemin çocuğunu aldırtmaya çalışmış ya. Bunu saklamak için kırk takla atıyor, atar da.
Bana söylüyorsun ama senin aklın gitti. Ya sence sen Ziya Bey'in karşısında durabilir misin ya? Biz duramıyoruz Ziya Bey'in karşısında. Böyle bir şey patlarsa sence kaybeden kim olur? Ziya Bey mi kaybeder gerçekten? Deden seni o evde bırakır mı bunları öğrendikten sonra? Kocanı, hizmetçini, her şeyini kaybedersin kızım. Kaybeden sen olursun. Bana bak, kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin. Biz bu işi aramızda halledeceğiz. Bulacağız bir yolunu. Nereye gidiyorsun? Ne oldu?
Bırak beni. Bırak. Ben kendi topuğuma sıkmam. Bırak.